Sahnesi. Benim kokun hala burnumda. Evet ver o zaman. <gülüyor> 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 Yaşaldıkça götürdüm mutluluğumu seneler Herkese maske marka tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı bir tek ilaç olan zaman gibi Sövdü günü sigara yana Atana atana elde kalanlar bedalar Ben hala peşimdeyim sabredeyim Üzü uygularım Kuşkuların bölük, haklı çıkarken kuşkularım Eski fark var, ne sevgiden ne aşktan Bir fayda gördüm artık, alamam seni alttan Her tarafta yalanlar, bir sigaraya kalkan Acılarımı taşıdık, gökdelenlerin farktan Hep o taraftan, bak bir bana yalan değil Her günüm dalgayken, yüzdüğüm yer kara değil Masalar söylen, çekan sordukça Gözüm kriyedir, ciğerlerim doldukça İçine doğdum bu kapkara düzeli İçime doğdu yalanlar en, en güzeli karıydı. Geçikliğim varken dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek, gerçek kafamda Buldum yıllık bir ev geçmiş aslamda Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm Doğduğumu sandım ilerledim Tek başıma geldim buralar gibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Gülsedim her şeyi. Başıma geldim buralara, devir tek başıma yaşadım, bulamadım seni, göğsüydüm ben şeyi. So, ki, üç, Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydi. Seni gördüğüm o sokak var ya o sokaktan hiç geçmeseydin. Şimdi. Şey <laughs> İnsan ee, alışır diyorlar olur. ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şey asla unutmaz, unutmaz. Hayatım ölse geçire bir şey karışmaz, şey bir şey karışmaz olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık Ne olacak bilmiyorum Elimde bir daha sigara İstanbul'u izliyorum Bu nasıl oruna, her şeyimi kaybettim Elimdeki son kosumu Senin için oynuyorum Hata bey dediğin herkese Dikendim kendim gibi sanım Seni benim gözümden görsedin harbiden şaşardım Gözüm ağlamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarını yıkandım maskesiyle suratımda yalan görüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyameti Neyse Artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç hala burnumda Keşke bunu hiç bilmeseydim Seni gördüm o sokak var ya Bu Sokaktan hiç geçmeseydim Eyvallah Eyvallah İstanbul Sesinize sağlık teşekkür ederim Of! Oh.